Mutfağımdan ve kanalımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün yaprak mantı yapacağım. Boş mantı da deniliyor. Yalancı mantı deniliyor. Bu şekilde üç su bardağı un aldım yoğurma kabıma. Bir tane yumurta kırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Kontrollü bir şekilde suyunu alarak yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle ele yapışmayan, çok yumuşak veya çok sert olmayan bir hamur elde ettim. Bir bardak su kullandım. Bir bardak sudan hatta çok az bir şey kaldı. Hamurumu şöyle bir buzdolabı poşetine alıyorum. on beş yirmi dakika bu şekilde bekleteceğim. Evet arkadaşlar, on beş dakika dinlendirmiş olduğum hamurumu şöyle alıyorum. Un serpmiş olduğum tahtamı alıyorum. Görüldüğü gibi çok yumuşak olmayan bir hamur elde ettim. Yoğururken hamuru dikkatli bir şekilde su alın. Çok yumuşak bir hamur olmasın. Hamurumu ikiye böldüm. Beze yapıyorum. Evet, görüldüğü gibi bezelerim çok büyük değiller arkadaşlar. Yapacağınız zemin büyük olursa bir beze de yapabilirsiniz. Bezemin birini tekrar poşete alıp bir kenara alıyorum. Birinci bezemi açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde açtım. Çok aşırı ince değil, kalın da değil. Üzerine hafif un alıyorum. Şöyle her tarafına yediriyorum. Oklama sarıyorum. Bu şekilde mantı keser gibi keseceğim.
Kesmiş olduğum hamurlarımı açıyorum. Bu şekilde. Büyüklüğünü istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini küçük küçük kesip hazırlayacağım. Hamurumun tamamını kestim. Şöyle üzerine biraz un serpiştiriyorum. Bu şekilde birinci bezem hazır. Şöyle bir tepsiye alıyorum. Yapışmaması için şöyle biraz açıyorum. Ve masama tekrar un alarak ikinci bezemi açmaya başlıyorum. İkinci bezemi de aynı şekilde açıp keseceğim. Tenceremi ocağa aldım. Tencereme iki litre su aldım. Kaynamaya başladı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Bir tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuz alıyorum. Kaynamakta olan suyumun içerisine kesmiş olduğum hamurları alıyorum. Ara ara karıştırarak pişireceğim. Bu arada kapağını böyle kapalı tutmayacağım. Tam kaynamaya başlayınca tekrar taşacaktır. Ona dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ara ara karıştırarak pişirelim. Hamurları tamamen yüzeye çıktığı zaman pişmiş oluyor. Bu aşamada şöyle yarım kapatıyorum taşmaması için. Evet arkadaşlar, benim mantılarım pişti. Görüldüğü gibi yüzeye çıktı. Orta ateşte yirmi dakikada pişti. Şöyle kefkirle alıyorum. Sosu için şöyle bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım tavama. Evet, eriyen yağımın içerisine şöyle bir tane soğanı minik minik doğradım. Alıyorum. Sararıncaya kadar kavuracağım. Evet, soğanlarımın rengi döndü, sarardı iyice. Bu aşamada bir tatlı kaşığı pul biber alıyorum. Karıştırıyorum. Mantının sosu da hazır. Şöyle derin bir kap içerisine üç su bardağı kadar yoğurt aldım. iki diş sarımsağı ezdim, onu aldım. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz alıyorum. Ilıyan hamurumu alıyorum. Pişirdiğim hamurum çok sıcak değil. Ve karıştırıyorum. İsterseniz yoğurdunu biraz azaltabilirsiniz. Fakat bekledikçe yoğurdunu çekecek arkadaşlar. Hemen şöyle servise alıyorum. Evet, servise aldım. Mantılarımın üzerine sosundan alıyorum.
Sosumun hepsini almadım, yarısını aldım. Çünkü bu da mantımın yarısı arkadaşlar. Diğer yarısını kalan kısmında kullanacağım. İsteğe bağlı şöyle biraz daha nane serpiştiriyorum. Bu şekilde mantım servise hazır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Videolarımın devamı için, kanalımın gelişebilmesi için inşallah beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.